Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Transformers savaşçıları oynuyoruz. Evet. Papağanın biraz gürültü çıkıyor. Onun için özür dilerim. Yani papağanın biraz gürültü çıkartıyor. Onun için özür dilerim. Tam diyemiyorum. Evet, şu an garip bir şekilde mouse sesi geliyor büyük ihtimalle. Çünkü ben şu an bilgisayarın şeyine koydum. Dur, dördüncü akt 4, akt 4. Akt 4'e geçeceğiz. Akt 4 dediğim bölüm 4. Evet. Şimdi şöyle. Abi ben şu an bilgisayarda oynuyorum. Hani bilgisayarda oynuyorum dediğim bilgisayarda oynamıyorum. Şu an abi ben telefonu bilgisayarın bir yerine koydum ve mouse'u tık tık diye yapıyorum. Evet, yaptık. Şimdi ben şuna gideceğim. Papağan sus. Sustu papağanımız. Tamam. Evet hadi tıklıyoruz. Burada hala kanala abone olmadın mı? Ol. Varı bari varı çıkardı. Şu an varı varı.
İşini bitir 10 dakikaya, tamam mı?
Tamam anneciğim. Alın. Ninnanınim, ninnanınam, ninnanınim, ninnanı ninna, ninnanı bını. Hadi Optimus. Vururrabu, vararrarif, çererera bururarradida. Kafanı banni çenni unni lanna, kafanı koy, bana ver, kafanı banni çenni. Senin kafanı banni çananı koy. Bilerek bunu seçtim çünkü ben korkmadığımı anlayın diye. Rif, vararif, ara vara varri, vararif, vararif, var var vari, var var vari. Var var rira, var var rif.
Sigara alayım şuradan mı?
Şu an what the rip, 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 what the rap, what the body, what the rip. Abi vur. Abi. Abi vur vur, savunma. Kafanı banni çenni banni yanına. Abi. Ah, sonunda. Sonunda abi. Ama abi üzülerek söylüyoruz ki bu bölüm final yapacağız. Evet. Üzülerek söylüyorum çünkü abi bu oyunu final yapmam lazım. Arkadaşlar. Çünkü final yapmamın sebebi bu videoları hiç beğenmemeniz. <coughs> Evet. O yüzden final yapacağım. Bu videoları hiç izlemiyorsunuz. Puh. Bir gelip de kişi izlemez bunu. Abi izlemiyorsunuz o yüzden. Puh. Bu seri burada bitiyor. Final yapıyoruz. Ya. Abi şuna ateş et. Ateş et. Ateş. Senin kafanı bak. Çananı yanına kafanı koy. Burnunu ver. Yani şu an mouse kullanmıyorum. Farkındasınızdır zaten. Şaka yaptım lan, bu seriyi final yapmayacağım. Ama abi bak üzülürüm. Gerçekten bu seriyi final yapalım oğlum. Like at, abone ol, bildirimleri aç. Bak bir saniye ne alayım. Bak başka hiçbir şey istemiyorum. Senin kafanı bana canını koy. Kafanı koy. Bana ne, papağan yine bağırmaya başladı ya.
Evet, sus. Sustum. Susurdum papağanı. Susurdum derken susturdum. Bir türlü konuşamıyorum. Lan git lan. Senin kafanı, banni, canını kırarım. Blugen. Ama Blugen değil. Evet, Blugen. Evet, kuşu aldım. Abi yanımda sahnemizin yıldızı Minnoş. Onu aldım. Minnoş'u bilmeyenler zaten. Abi ben video atmış olmam lazım Minnoş'la ilgili. Bakın şöyle yeşil bir kuş. Yeşil bir kuş, evet. Şimdi abi bunu canını yükselt. Ben şu an tankla oynayacağım. Çünkü şeyimiz var. Oo. Bir tane alalım. Şöyle aldık. Bir tane de Optimus the Prime, Optimus the Deep, Optimus the Poor, Optimus the Pearl, Optimus the Pearl, this the now this the Pearl. Kullan. Abi ya, hiç canı yükselmedi ya. Hı, yanlışlıkla elim şeye değdi. Evet, şimdi devam. Evet, canımız az ama Aa, Minnoş'la ilgili video atmıştım. Talibete mi atmıştım onu ya? Bu arada Çılgın Çocuk kanalımız var. Çılgın Çocuk kanalını da takip etmeyi unutmayın. Ben yapabilirsem üstte bir oynanma listesi ekleyeceğim. Çıkacak orada. Çılgın Çocuk. Ama bu kanalı attım diye hatırlıyorum. İzleyin. Kuşların bir ara videosundaki muhabbet kuşu minnoş oluyor. Evet, şu an bayağı rahat öldürürüz diyecektim. Biz ölüyormuşuz. Watcher Riff, Watcher Raf, Watcher Riff. Hadi, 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 hadi. Watcher Riff, Watcher Raf, Watcher Rubber, Watcher Riff. Oh. Lan senin kafanı, banni, çannini kırdık. Oh. Be. Evet, sonraki oyuna geçmeye hazır mısınız? Sonraki oyun. Devam et.
Evet. Mecbur bununla savaşacağız. Evet. Optimus the Prime. Optimus Prime lan. Kafanı banni tenni diye kıracağım. Evet. Başladık. Vaçamını, vaçamını. Evet, kuş uçtu, fark etmişsinizdir. Oğlum senin kafanı bana. Allah Allah. Oğlum bir savunamıyor ki kendini. Vaçamını, vaçamını. Yersin bak aplağımı. Sen şaplak mı istiyorsun lan? Sen şaplak mı istiyorsun? Vaçıriri, vaçırapu. Tek atarım. Evet abi. Bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.